Merhaba kıymetli balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir formatla sizlerle birlikteyim. Eğitim ve öğretim yöntem tekniklerinde V diyagramı diye adlandırdığımız bir teknikle yapacağım açılımı. Arkadaşlar bu açılım kişinin kendi problemlerini fark edip, yakalayıp problem temelini nasıl çözebileceğiyle alakalı bir teknik. Öğretmen arkadaşlarım bileceklerdir kıymetli hocalarım. Bu teknik kişinin kendini çözümleyebilmesi ve kendini daha sağlıklı bir yoldan nasıl götürmesiyle alakalı muazzam yardımcı olan bir teknik eğitimde. Onu da sizler için psikoloji temelli olduğu için arkadaşlar sizlere açılım olarak uyarladım. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz arkadaşlar. Su elementleri içinde balık burçlarının bütün videolarını dinledikten sonra bu açılıma gelirseniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Bunu dinledikten sonra diğer videoları da dinlerseniz işte nefis terbiyemiz için çok kıymetlidir yoldaşlarım. Bakalım başlayalım şimdi. Problem burası. Tamam mı? Problemi çözüyoruz şu an. Bu problemin derinlemesine burada inceliyoruz. Sonra bu problemin hayatınıza hangi davranış şekilleriyle yansıdığını çözeceğiz. Daha sonra kafanızdaki bilinç dışı ve bilinç üstü fark etmiyor. Zihninizde, bilinçteki yerde şematik kodlamaları, sıkıntılı kodlamaları nelermiş ya da iyi kodlaması varsa nelermiş. Bu problem size ne kazandırdı ve ne kaybettirdi? Burası da şu anki kişilik potansiyelinizi yansıtır ve neler yapmanız gerekiyor, bununla alakalı bilgiler alacağız arkadaşlar. Sadece dediğim gibi yolunuza ışık tutmak için elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bakalım sevgili balıklar, problem olarak ne geliyor? Tabii. Rahatsızlıklar, hastalıklar, korkular, panikler, anksiyeteler, gece uykusuzlukları neyle alakalı? Sevgiyle alakalı arkadaşlar. Sevgi yoksunluğu, sevgi eksikliğinden kaynaklı kendinizi hasta etmişsiniz. Birçoğunuz. Birçoğunuz kendinize dediğim gibi birçok balık burcu arkadaşım sevgi kısmını verememiş, takılı kalmış önündeki bağımlılıklarınızdan, atamadığınız şeylerden, bırakamadığınız şeylerden ve sahiplendiğiniz şeylerden ötürü birçok arkadaşım kendini hasta etmiş. Birçok arkadaşım kendini hasta etme yolunda ilerliyor gibi gözüküyor. Tamam mı? Çünkü bırakamıyorsunuz arkadaşlar sevgiyle alakalı ya da saplantılı olan düşünceleri ve anneden gelen ata karmaları da mevcuttur. Travmatik durumlar. Birçok arkadaşımız Arkadaşlar korkuyorsunuz ya. Derinlemesine inceleyelim bu problemi. Tabii kupa kralı su elementi. Su elementleri kendilerine zulmediyor bu ara özellikle. Ateş kralı. O suyla ateş yan yana geldi. Su ve ateş. Yani tam zıtlar. Evet, içeride muazzam bir savaş var çünkü. Hiç dişi enerji çalıştırmıyorsunuz. Sevgiye muhtaçsınız. Sevgi enerjisini çalıştırmıyorsunuz. Hep eril enerji. Hep kafam dik duracak. Her şeyi ben hallederim. Her şeyi ben yaparım. Yapmak zorundayım. Onu da hallederim. Bunu da hallederim. Ama hiçbir şeyi hallettiğiniz yok arkadaşlar. Birçoğunuzda. Problem olarak bu geliyor. Derinlemesine incelediğimde de bu geliyor. Kendi tutkularınız, arzularınız ve kendi aşkınız, sevdanız ve gösteremediğiniz, her zaman kaçtığınız bir durum. Ekstra anne ve baba, baba enerjisi çok yüksek, babalarla alakalı tutumlarınız ya da çok despot, eril enerjisi, yaptırım gücü yüksek annelerle alakalı hala taşımış olduğunuz karmatik durumlar ve bunlardan kopamadığınız için yaşamış olduğunuz rahatsızlıklar ve korkular, gece uykusuzlukları. Evet, kıymetli balıklar. Arkadaşlar kendinizi mahvetmişsiniz gibi gözüküyor burada. Bu arada biz burada problem çözüyoruz. Öyle güllük gülistanlık şeyler duymayacaksınız arkadaşlar. Problemi üstüne gidiyoruz. Çünkü problemi çözmezseniz yolunuza ilerleyemezsiniz. Neden böyle oldu? Ben niye bunları yaşıyorum? Sorgulamazsan, o sorgularla yüzleşemezsen problem çözemezsiniz. Çözemediğiniz zaman da hayatınız boyunca her zaman tıkanırsınız arkadaşlar. O yüzden burada çıkanları aktarmak zorundayım. Tamam mı? Zaten bunları sağlıksız durumu sağlıklı hale çevirmek için buradayız. Okey? Devam ediyorum. Balıklar arkadaşlar yönetim gücü çok fazla, çok yüksek. Dediğim gibi baskın bir aileden geliyor olabilirsiniz. <clears throat> Anne baba, evet, daha çok baba. Başı dik duygular içeride göstermeye. Anneleriniz de öyle olabilir. Çünkü eski dönem ebeveynler sevgiyi pek gösterebilen ebeveynler değillerdi arkadaşlar. Gösterebilirlerse çok şanslısınız ama yine de burada başı dik, her şeyi ben yaparım. Bütün fedakarlığı ben yaparım. Ama içeride sevgiyi bir türlü, sevgiyi yaşama kısmında muazzam korku gerçekleştiriyorsunuz. Sevgiyi de kendinize veremediğiniz için arkadaşlar birçok da hastalık sahibi olmuş olabilirsiniz. Olan arkadaşlarım. Yahut gece korkuları, muazzam korku geliştirmişsiniz. Peki bu sizin bu durum problem durumu hayatınızın hangi davranış şekilleriyle yansımış?
Ölüm. Bak. Gördük mü? Ölümle yüzleşme, ölüm korkusu. Panik atak zaten ölüm korkusuyla alakalıdır. Sürekli kendinizi öldürmüşsünüz arkadaşlar. Ya da sürekli güzel giden bir şeyi bitirme durumu vermiş olabilir size. Ya da çok istediğiniz şeyler bir an birkaç zaman sonra lang diye bitmiştir. Yani hep bir hayal kırıklığına uğramışsınızdır. Hep bir hayal kırıklığına uğramışsınızdır. Ve balıkların dünyaya nefsi terbiye edemeyen balık burcu arkadaşlarım ölümü kabul edemiyor birçoğu muhtemelen. Bu konuyla alakalı çalışmalar yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar size. Ölüm gerçeğini kabul etmek gibi. Sizin hayatınızda çünkü bu yani ölümle şimdi yüzleşebilen arkadaşım var. Bu sizi, yani bu sıkıntılar sizi bırakma. Ölüm nedir? Bırakabilmektir. Bu sıkıntılar ya aşırı bağımlılık, bırakamadığınızla hayatınıza yansımış ya da birçok balık burcu arkadaşım bırakabilmeyi öğrenmiş. Hangi gruptaysan al. Bakalım kafandaki şematik, blokajlaşmış kodlamalar neler? Tabi yani zihinde şu an ne kodlu sizin biliyor musunuz arkadaşlar? Çok yorgunum, bittim, tükendim, mahvoldum. Bilinçaltınızda kayıtlı bu var. Çok yoruldum, bu hayat çok ağır. Bak kendinle konuşma şeklin çok zor. İşte olmayacak mı? Hep bir umutsuzluk, yaralandım, bitap düştüm, halsizim, yeter artık falan. Bak kodlu olan şey kafandaki. Diğeri de ben sevdiğim her şeyi terk etmek zorunda kaldım. Bırakmak zorunda kaldım. Bırakamıyorum. Ya da hem bırakan arkadaşlarım var hem bırakamayan arkadaşlarım var. Kendi korkularınızdan ötürü kendi ettiğiniz güzel dualarınızı kendi kendinize engelleyebildiğiniz bir potansiyele sahipsiniz. Kafanızın içinde arkadaşlar. Bak kendi kendini hasta ediyorsun. Kodun sıkıntılı çünkü. Peki bu durum sana ne kazandırmış? Hiçbir şey. Bu sana hiçbir şey kazandırmamış balık. Sadece kafa karışıklığından başka hiçbir şey kazandırmamış. Ne kaybettirmiş? Beklentiler, sabretme, sabredebilme kısmında problem yaşıyor. Sana kaybettirdiği şey sabırsızlık. Çok sabırlıyım aslında diyen arkadaşlarım da karşı tarafa davranışlarımızdan bahsetmiyorum. Kendinize sabırsızsınız. Kendinize arkadaşlar. Kendine çok sabırsızsın. Kendini yerle bir ediyorsun içeride.
Hemen oluversin istiyorsun bir şeyler. İçinde çok sabırsızsın. Biz de senden bahsediyoruz zaten burada. Sana kaybettirdiği şey sabırsızlık ve umutsuzluk veriyor. Balıklar, melankoliden çıkmanız lazım arkadaşlar. Güzel şeyler de var da çok fazla bitap düşmüşsünüz burada. Kendi korkularınıza yenilmişsiniz. Güzel kardeşlerim, size sadece şunu hatırlatacağım. Ölüm nedir? Hakikattir. Bu bir. Kendinize ölümü her daim hatırlatın. İki. Size söylerken kendime söylüyorum. 3. Korkular şeytandan gelir. Korku şeytanın işidir arkadaş. Allahu Ekber deyin onlara, korkularınıza. Allah büyüktür. İmanınızı genişletin. Sizden rica ediyorum. Başka türlü kurtulamazsınız bunlardan çünkü. Hafiflemez o korkular. İman genişliği, inanç tazelemek. La ilahe illallah diyebilirsiniz bolca. Estağfurullah el azim diyebilirsiniz bolca. Bolca elhamdülillah Rabbil alemin deyin. İnanç tazelemeniz lazım. Dünya takıntılarından, gelecek kaygısı ve geçmiş kaygısından ötürü yaşamış olduğunuz korku ve anksiyeteler sağlığınıza etki ediyor arkadaşlar ve bağımlılıklarınızı koparmanıza müsaade etmiyor. Bolca inanç tazelemeniz gerekiyor sizin. Balıklar, inancınızı taze tutmanız lazım. İnanç tazeliği, namaz kılıyorum, oruç tutuyorum. Ha, bunlardan ziyade bilincinizi inanca getirmeniz lazım. Allah'a tam teslimiyet. Allah'ım gelen de senden, giden de senden dediğiniz zaman şeytanın korkularına müsaade etmezsiniz. Çok önemli. Bakalım şu anki kişilik olarak ne yansıyor potansiyel olarak? Asılmış adam. Evet, cefa çekiyorsunuz arkadaşlar. Değnek kraliçesi, ateş elementi çalıştırıyorsunuz. Kupa kralı, <clears throat> su elementi, aziz kartı, kupa prensi. Evet, cefa çekiyorsunuz. Dönüşüm gelmiş. Satürn retroda olduğu için, girdiği için arkadaşlar canınızı çok yakıyor olabilir. Dediğim gibi bırakamadığınız bağımlılıklarınızdan ötürü ama kafayı hep karşı tarafa dik tutma. İşte ben gayet iyiyim gibi gösterme kısmındasınız. Kupa kralı, duygularınız içeride. Çok içeride yaşıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü aile birliği olan arkadaşlarım var. Mecburen böyle yapmak zorundayım. El alem ne der? Olması gereken şey bu. Kendini zorlama, sıkma, bir yerde sıkıştırıp kalma ama sevgiyi bir türlü kendine verememe kısmında yer alan balık burcu arkadaşlarım var. Arkadaşlar bir an önce dönüşmeniz lazım. Ateş elementi, yani çok zıt elementler çalıştırıyorsunuz. Biri ateş, biri su. Bir yanıyorsunuz, bir sönüyorsunuz. Bir yanıyorsunuz, bir sönüyorsunuz. Denge şart. Aziz kartı denge simgeler aslında arkadaşlar. Birlik, beraberlik, bütün simgeler. İçeride dengelenmeniz gerekiyor. Bakalım neyi şifalandırmaya gelmişsiniz buraya kıymetli balık?
Evet, su elementini şifalandırmaya gelmişsin. Sen susun zaten. Kıymetli balık, sen su elementisin zaten. Ama su elementinle başa çıkamamışsın. Çünkü neden? Bununla savaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir ateş atıyorsunuz, bir su atıyorsunuz. Bir ateş atıyorsunuz, bir su atıyorsunuz. Savaşı bırakır mısın? Suyun kendisi olduğunu fark eder misin? Lütfen içtiğiniz sulara bolca besmele okuyarak ya da işte ya Allah güzel şeyler zikrederek suyu öyle içer misiniz? Bekletilmiş suları içmeyi bırakın. Suyu şifalandırıp öyle için arkadaşlar. Peki buraya ne öğrenmeye gelmişsin? Yıldız atalar, gizli sırlar, kayıp bilgelik, daha derine bakabilmeyi öğrenmeye gelmişsin. Şimdi siz derine dalmaktan korkuyorsunuz. Kendinizle yüzleşmekten korkuyorsunuz. Halbuki her şeyin farkındasınız arkadaşlar. Gerçeklerin farkındasınız ama gerçeklerden kaçtığınız bir durum var. Hani şey dersiniz, ben bunların hepsini biliyorum. Yani anlattığınız şeyleri biliyorum ama işte yüzleşme kısmında korkular var. Ama halbuki suyun bilgeliğine geçiş yapmanız lazım. Bilgeliğine geçiş yapmanız lazım. Şu zihninizi, direksiyonu elinize alıp yönetebiliyor olmanız lazım. Bunu bir çocuğun, yani öğretmen olduğunuzu düşünün. Kendinizin, zihninizin çocuk olduğunu düşünün. Lütfen onu güzel bir şekilde eğitin. Bak, derine bakmak. Çünkü muazzam bilgelik var. Bütüne hizmet ettiğiniz bir yöndesiniz arkadaşlar. Bunların harekete geçmesi lazım ama kendine faydası olmayan el aleme nasıl faydası olsun? Tamam mı? Çok önemlidir bak. Çok önemli, çok kıymetlidir. Kıymetli balık. Akan bilgiler bu yönde. Peki neler yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Zaten bu arada neler yapmanız gerektiğiyle alakalı bilgileri aktardım. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız biliyorsunuz açılımlarımız kolektif açılımlar. Benden bireysel danışmanlık almanız gerekiyor. Dolu dolu açılımımız oluyor arkadaşlar. Doyuyor ruhunuz ve rahatlıyor da. Evet, bakalım ne yapmamız gerekiyor balıklar. İmparatoriçe meditasyon dişi enerjisine geçsin. Yaptığı meditasyonların arkadaşlar bakın güzel şeyler yapıyorsunuz yapıyorsunuz. Ondan sonra bilinciniz diyor ki ya bir işe yarıyor mu ki? Şimdi öncelikle bu karmatik, bu sıkıntılı bakış şeklinden vazgeçmeniz lazım. Önce duanızı edin, ondan sonra Allah'a bırakın. Bir işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bunları bırakın. Bunlara yorum yapmayın. Bunları zan etme kısmında yargı, şu diye zan kısmını bırakmanız lazım. Çünkü çölleştiriyorsunuz. Tamamladı dedi. Yani o çölde değil, o imparatoriçe, o dişi enerjisi. Zaten dişi enerji çok nadir çıktı arkadaşlar. Dişi enerjinizi, yani sevgi enerjinizi aktif çalıştırmanız lazım. Annelerle probleminizle alakalı probleminizi çözmeniz gerekiyor. Siz anneleriniz değilsiniz.
Dediğim gibi bunun için diğer burçlarınızı dinleyebilirsiniz ya da benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Siz anneleriniz değilsiniz arkadaşlar. Bakın hala bu arada bunun farkında olan arkadaşlarım da var. Üst bilince geçmiş olan arkadaşlarım var. O arkadaşlarım için size çok net söylediler. Merak etme. Sen artık kendin olmaya başlıyorsun. Devam et bu meditasyonlarına, bu düşünce şekline. Çöl enerjisinden uzaklaş. Sen kendi kendine bir bütünsün zaten. Buna da inancın var. Aynı inançta tazelenmeye devam et. Çöl enerjisi geldiği zaman, tamam mı? Hemen bir bütün olduğunu fark et. Yani o nefsine terbiye et dedi. Devam ediyorum. Ay enerjisi korkuları aslında sana kutsallık getiriyor. Farkında bile değilsin. Bak şimdi artık korkularınla yüzleşme vakti geldi. Maskelerin çıkma vakti geldi. Kendinle yüzleşmek zorundasın. Neyi gerçekten istediğin ve neyi gerçekten istemediğin konusunda bunlarla yüzleşip daha sonra bunların özgürleşmesini sağlaman gerekecek. Bundan bahsediyor. Kutsallıkta kalsın, güzel söz ve duada kalsın ve içerideki savaşı artık bitirsin dediler. Çok net geldi arkadaşlar mesajlar. Evet, son olarak aşkın 40 kuralından bir sayfa açacağım sizlere. 21. kural geldi. Evet. Herkes bu ara yargı işleminde muhtemelen, çünkü hep aynı sayfalar çıkıyor. Dedi ki hepimiz farklı sıfatlarla sıfatlandırıldık. Şayet Allah herkesin tıpatıp aynı olmasını isteseydi hiç şüphesiz öyle yapardı. Farklılıklara saygı göstermemek, kendi doğrularını başkalarına dayatmaya kalkmak, hakkın mukaddes nizamına saygısızlık etmektir dedi. Çok net geldi değil mi? Benim ekstra bir şey söylememe gerek yok bence arkadaşlar. Lütfen nefislerinizi eğitin. Farklılıklara saygı göstermek, kabulleniş enerjisine geçmeniz lazım. Çok yargılayıcı enerjilerdesiniz arkadaşlar. Tamam mı? Ha, bu tabii ki oluyor. Tabii ki insanız oluyor ama sizinkisi bağımlılık arz eden duruma geçmiş. Çünkü içeride yokluk bilinciniz çok nüksetmiş durumda. Lütfen yansız ve yansız, bu arada yalnız değil. Yanlış anlaşılıyor. Yansız. Niğde'nin N'siyle yansız, yani objektif kalabilmeyi öğrenelim arkadaşlar. Evet kıymetli balıklar, açılımımız bu kadardı. Arkadaşlar Instagram adresimi takibe alın lütfen. Orada canlı yayında açılımlar gerçekleştiriyorum. Olumlama cümleleri paylaşıyorum ve güzel bilgiler paylaşıyorum. Ve birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için açıklama kısmına Instagram ve e-mail adresimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Buradan paylaşıyorum canlı yayın olacağını Instagram adresimde ama görmeniz zorlaşıyor arkadaşlar. O yüzden direkt Instagram hesabını takip ederseniz oradaki canlı yayınları görmüş olursunuz. Şifa olsun kıymetli balıklar. Tekrar görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın.